Selam dostlar, ben Elif Bahar Bekiroğlu. Bugün menümüzde stretching var. Ee, full body egzersizlerden sonra, antrenmandan sonra yapabileceğiniz, kasları uzattığımız, günlük hayata hazırladığımız esneme programını uygulayacağız. Hazırsak başlıyoruz. Boynumuzdan başlayıp yine ayak bileğimize kadar bütün eklemleri, kasları esneteceğimiz bir program göstereceğim. İlk başta boynumuzdan başlayalım. Ayaklarımız rahat, geniş, açık. Olabildiğince ayakkabı, çorap kullanmayalım. Boynum düz. Tuttum ve hafifçe yana doğru yatırdım. Elimle çok büyük bir baskı uygulamıyorum. Elimin ağırlığı bile yeterli olur. Boynumun yan tarafında esnemeyi hissettim. Derin derin nefes alarak bekliyorum. İhtiyaca göre değişken olmakla birlikte olabildiğince on saniye, on iki saniye minimum egzersizde beklemeye çalışalım. Şimdi diğer tarafa aldım. Boynumun diğer tarafını esnetiyorum. Kulağımın arkasından omzuma kadar bir hat esniyor. Boynumu düz yaptım. Öne indi boynum. Elimle hafif bir arkadan baskı uyguluyorum. Ama bedenimin geri kalanı dik duruyor. Yani vücudumuzu salmıyoruz. Göğüs dışarıda, vücut dik. Boynuma hafif çok minik baskı uyguladım. Ve bekledim. Başımızı düz yaptık. Şimdi yukarı doğru bakıyoruz ve çeneden hafif ittim. Başımız düz. Hareketi arkadan göstereceğim. Sağ elimi belime aldım ve sol elimle bilekten yakaladım. Sola doğru çekip sağ kolumu belime yerleştirdim. Vücut dik, başım düz. Nefes vererek başımı sola doğru yatırdım. Yandan görünüşü bu. Karşıdan da böyle görünüyor. Vücudumuzu sağa sola yatırmıyoruz. Vücut dik. Kolumu çektim, başımı yatırdım. Şimdi kol değiştiriyoruz. Diğer bilekten tuttum. Belime yerleştirdim. Vücut dik. Başımı yavaşça sağa doğru yatırdım ve yine kulağımdan omzuma doğru giden bir hat esniyor. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ve merkeze getirdim başımı, kollarımı açtım. Şimdi iki kolumu da ileriye doğru uzattım. Sağı solun altından geçirip kendime doğru çektim.
Kol değiştiriyoruz. Uzattım, alttan geçirdim ve kendime doğru çektim. Nefes alıp veriyoruz. Kolları bıraktık. Omuzlar ve boyun esnedi. Şimdi bir tane arka kol triceps yapalım. Klasik bir egzersizdir. Sağ elimi enseme aldım. Solla da dirsekten yakalayıp kendime doğru çekiyorum. Nefes al ver. Esnediğini hisset. Şimdi kol değiştirdik. Sol elimi enseye aldım. Sağ elle dirsekten yakaladım ve başımın arkasına doğru çektim. Nefes al ver. Okey. Ortaya aldık. Bir tane göğüs gelsin. Ellerimi arkada birleştirdim. Parmaklarımı birbirine soktum. Omuzlarını aşağı doğru bastır ve birleşik ellerini kalçandan uzaklaştırmaya çalış. Vücut düz. Nefes al ver. Kürek kemiklerin birbirine yaklaşsın. Ortada. Bir de bunun tam tersi geliyor. Yine ellerimi birleştirdim. Nefes vererek ileri doğru uzat. Kürek kemiklerin birbirinden uzaklaşsın. Başını içeri sok. Fakat vücudunu böyle eğme. Vücudun düz kalsın. Sadece başın içeride. Kürek kemiklerinin arası açıldı. İleride bir şey varmış, ona uzanıyormuş gibi düşün. Okey. Kolları açtık. Şimdi ayaklarımızı rahat bir genişlikte açalım. Nefes vererek vücudumu yatırdım yana doğru. Elimle de bacağımdan destek aldım. Ve kolumu yukarı doğru açıp uzattım. Tavana bakıyorum. Nefes al ver. Beklemeye çalış biraz burada. Çok daha detaylı egzersizler var. O egzersizlerin videosunu daha sonra atacağım. Bugün klasik bir seri yapalım. Nefes vererek bu tarafa, taraf değiştirdik. Yön değiştirdik tabii. Taraf da neymiş? Evet, koltuk altından belime doğru giden bir hat. Sırtımın yan tarafı esnedi ve ortaya geldik. Şimdi bacaklarda önce bir ön bacak yapalım. Dengeni sağlamaya çalış. Bütün ağırlığını sol ayağına ver. Ağırlığımı sola aktardım. Ve kontrollü bir şekilde sağ bilekten tutup geriye doğru çektim. Denge için bir yerden tutunabilirsin ya da tek bir noktaya bakarak diğer kolunu yukarı doğru kaldırabilirsin. Nefes al ver. Bıraktık. Diğer bacağa geçtik. Nefes al ver, bekle, iyice esnesin.
Bıraktık. Geldi arka bacak. Yine ayaklarımızı rahat bir şekilde açtık. Öne doğru eğileceğiz fakat öncelikle kalçayı geriye doğru iteceğiz. Kalça geriye doğru gittiği anda zaten arka bacaklarımızda esnemeyi, uzamayı hissettik. Ve nefes vererek yavaşça vücudunu aşağı doğru bıraktın. Burada herkesin esnekliği farklı seviyededir. Buralarda kalmış olabilirsin. Ya da yere dokunmuş ya da avuç içlerini yere koyabiliyor olabilirsin. Hedefimiz arka bacaklarımızın, arka üst bacak kaslarımızın esnemesini hissetmek. Esnedi ve rahatlattık. Şimdi hazır buradayken başını serbest bırak. Kollarını da serbest bırak. Tamamen rahat. Böyle salladığında kendiliğinden sallansın. Şimdi bel bölgesinden başlayarak yavaş yavaş vücudunu kaldırıyorsun. Kalçam yerine yerleşiyor. Omurlarım yerine yerleşiyor. Omzum ve başım hala serbest. Kürek kemikleri geldi. Omuzlar yerleşti. Başımızı kaldırdık. Bir tane de aç kolları, bir derin nefes al. Yaptığınız antrenmandan sonra bunu sona ekleyip stretchinginizi yapıp sakatlık riskini düşürüp günlük hayatınıza devam edebilirsiniz. Bu klasik bir seriydi. Her kas grubu için, her eklem için ayrı ayrı daha nitelikli, daha detaylı videolar da hazırlayacağım ya da hazırlamışımdır. Bunu ne zaman izlediğinizi bilmediğim için. Ee, kanalıma abone olmanızı isterim ve diğer videolar için kanalıma beklerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.